Merhabalar, ben Gülşen Gazel, Anadolu Yazarlar Derneği Başkanıyım. Gaziantep'te dernek merkezimiz. Biz bölgede bu tarz kitap etkinlikleri organize ediyoruz. Gençlerimizi, çocuklarımızı, öğrencilerimizi kitaplarla buluşturmak için mücadele veriyoruz. Bugün de Kozan'dayız. Birinci Kitap ve Kültür Günleri bugün başladı. Açılışını yaptık. Burada olmaktan mutluyuz.
Ne gibi kitaplar var? Öğrencilerin ilgisi nasıl?
Şöyle, Türkiye'nin en fazla satılan, en fazla ilgi gören kitapları şu an bu kitap fuarında mevcut. İş Bankası Yayınları, Timaş, Nesil, Hayat Yayınları gibi öğrencilerin ve eğitim camiasının da takip ettiği yayın evleri burada mevcut. Ayrıca yerel yazarlarımızın periyodik olarak etkinlikleri olacak burada. Müzik dinletileri, şiir dinletileri olacak. Kitap günleri kapsamında kültüre, kitaba, edebiyata dair her şey olacak.
Peki siz aynı zamanda Anadolu Yazarlar Birliği başkanısınız.
Derneği başkanıyım. Evet.
Aynı zamanda yazarsınız.
Evet.
Biraz da yazarlıktan bahseder misiniz? Neler yazıyorsunuz? Neler üzerine yazılarınız var?
Evet. Benim ilk kitabım 2006 yılında yayınlanmıştı. Yaklaşık yani 17 yıldır bu piyasanın içerisindeyim, yazı dünyasındayım. Kitaplar, 20'ye yakın kitabım var şu anda, belki sayısı geçmiştir. Kitap tahlili yazılarım, işte eleştiri yazılarım dergilerde yayınlanıyor. Yaklaşık 20 yıldır bu piyasanın içerisinde yazı dünyasına hizmet etmekteyim. Seviyorum bu alanı, çok seviyorum. Sevdiğim bir alan olduğu için herkesin kitaba ilgi göstermesi amacıyla bu etkinliklerin gitmediği yerlere götürme gayretindeyiz. Öğrencilerimizin katılımı var. Bu beni çok mutlu ediyor. Öğrencilerin kitapla buluşması, kitapla bir araya gelmesi, yazarlarla bir araya gelmesi bir şehir açısından da çok önemli ve devam etmesi gereken bir olay.
Evet.
Bunu inşallah burada başlattık. Bundan sonraki zamanlarda da biz oluruz ya da olmayız. Bu etkinlik burada devam etsin isteriz. Öğrencilerin ilgisi de güzel. Yazarlık konusunda da inşallah çocuklardan birkaç kişiyi bile kalemi sevdirirsek, kitabı sevdirirsek o bizim için büyük bir kazanım.
Necip Fazıl mı?
Evet.
Hmm.
Formamız da var zaten.
Peki kitaplarla aran nasıl?
İyi, ben seviyorum kitap.
O ders kitaplarının dışında kitaplar okuyor musun?
Ama evet.
Neler var mesela okuduğun?
Mesela Yankılı Kayalar var. Sonra böyle vanilya kokulu masallar var. Uzun kitapları da seviyorum ve heyecanlı kitapları daha çok seviyorum.
Ben de maceralı böyle korku, dehşetli olan hikayelere bayılıyorum. Ben böyle maceracı bir kızım. Macerayı çok seviyorum.
Roman sever misin?
Roman yok. Romanla çok fazla aram yok.
Neler okudun şimdiye kadar?
Şimdiye kadar Uzaya Giden Çocuğu okudum. Uzaya Giden Çocuğu 3 defa bitirdim. Çok güzel.
Merhabalar, ben Zeliha Buse Demir. 19 yaşındayım, evliyim.
Aslen Kadirliliyim ama Kozan'da ikamet ediyorum. Yetişkin ve çocuk bölümünde alakalı din bilimleri var. Şimdi din nedir dediğin zaman çocuklarınız bilgi vermeniz lazım. Yetişkin bölümünde detaylı Kur'an'ın tarihi, Kur'an ne zaman inmiş, tarihi nasıl, işte Peygamber Efendimizin hayatı, Hazreti Osman'ın, Ali'nin falan Ayşe'nin hayatları anlatılıyor. Yani biz ilk önce ahlakımızı örtüp sonrasında dine yoğunlaşıp çocuğumuzu öyle büyütmemiz lazım. Şimdi ilk tesettür nedir? Bilgisi, sonrasında zikir kitapları, yani uyanınca, uyuyunca, banyoya girince, tuvalete girince, arabaya binince, yola çıkınca, yani çok bilgili kitaplar, detayına inmiş, yani bilgili kitaplarımız vardır. Yani bu kitap var çocuklarımıza okumayı öğretmek, yani okuma nedir, niye okumalılar, bilgilerini neden geliştirmeliler, onları ilk önce öğrenmeleri lazım. Ondan bu fuarı açmış bulunmaktayız. Bütün yayınlarda bulunmaktadır. 12 saat açık kalacak, bir hafta sürecek. Yani sabah 9, akşam 9.
O zaman herkesi bekliyoruz.
Aynen, herkesi bekliyoruz. Okumak çok güzeldir.
Ben Zahit Esat Ateş. Fuarda çeşit çeşit kitaplar var. Yani farklı yazarlardan, bizim Kozanlı yazarlardan misal Ali Tunç çok değerli bir yazarımız. Yeni kitaplar gelecek, yeni eserler gelecek. Tüm kitap severleri bekleriz. Çarşamba gününe kadar buradayız. Sabah 9, akşam 9.
Bu kitabı ben çok sevdim. Ya çok güzel gibi görünüyor. İçinde çok fazla fotoğrafın olmaması üzdü beni ama yine de güzel gibi. Korkuyu sevdiğim için.
Fotoğrafları daha mı çok seviyorsun?
Fotoğraflar daha çok ilgimi çekiyor. Fotoğraflı olunca o an nerede olduğu falan belirli de oluyor.
Fotoğraflı olmayan romanlar senin hayal gücüne bırakıyor. Fotoğraf olursa hayal gücün çalışmıyor. Bu açıdan baktın mı hiç?
Hayır.
Ve ben o açıdan baktım. Yani kitabı okurken aslında hayal etmek de lazım.
Evet.
Düşünmeden kitabı okursan bir anlamı yok yani. Sonunu bittiğinde zaten bir şey anlamazsın. Ama düşünce akışı çok önemli benim.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetin ateşi beni korkutuyor diyen peygamberimiz.
Abi şunlar gelmeden kızlar geliyor.